Üçe bakalım. 155 metre uzunluğundaki bir sokağın bir kenarında yol boyunca yan yana dikili akasya ağaçları, diğer kenarında yol boyunca yan yana dikili çam ağaçları vardır. Yani ağaç sayılarının birden fazla olduğunu bir kere buradan anlayalım. Akasya ağaçları sokağın uzunluğunu eşit parçalara, çam ağaçları sokağın uzunluğunu eşit parçalara bölmektedir. Evet, sokağın iki kenarı var. Şöyle. Komşu akasya ağaçları arasındaki uzaklık ve komşu çam ağaçları arasındaki uzaklık metre türünden birbirinden farklı birer tam sayı olduğuna göre bu sokakta en az kaç ağaç vardır diye soruyor. Şimdi ağaç sayısının en az olması için 155'i bölen en büyük sayıları aramam lazım. 155 sayısını bölen en büyük sayı 155 5 çarpı 31 olduğu için en büyük sayı 31'dir. Önce 31'i alalım. Şimdi 155'i 31'e bölersek 5 kere var. 5 parçaya bölmek için 4 ağaç dikmemiz lazım. Bu akasya olsun. 4 tane akasya ağacı dikeceğiz. Diğer tarafta 155'i bölen 31'den küçük en büyük sayı da 5'tir. Başka da alamam. Dolayısıyla 155'i 5'e böldüğümde 31 çıkar. Dolayısıyla 31 Aralık demek de 30 tane ağaç demektir. Yukarıda zaten onu gördük benzerini. Dolayısıyla bu sokakta en az 34 tane ağaç var deriz. Doğru seçenek C'dir.